Sevda, Beckham'dan yakışıklı birini duyana kadar sessiz kal. Sergio Ramos, Ronaldinho, Cristiano Ronaldo, Kenan Yıldız, Neymar, Kenan İmirzalıoğlu,
<laughs> Konuşayım mı? <laughs> Bence yakışıklı. <laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ, Çabihan, Can Yaman, Arda Turan, Tablet Reis, Derbeder Berk, Testo Taylan, Brad Pitt.
Yakışıklı. Tabii ki de Brad Pitt yakışıklı canım sandı. Kenan Yıldız bu benim beğendiğim futbolcu muydu?
Evet.
Ya ben niye adını unuttum ya. Evet, ben David Beckham'dan yakışıklı birkaç isim seçtim ama Kenan Yıldız'ı konuşmayı unutmuşum. Orada da <laughs> konuştuğumu varsayalım. Sizin beğendiğiniz, David Beckham'dan yakışıklı bulduğunuz isimleri yoruma yazmayı unutmayın. SpArt'ı takipte kalın.